Merhaba arkadaşlar. Lezzetin Adresi YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere soğanlı gözleme tarifim var. Evde soğan olduğu zaman mutlaka bu gözlemeyi yaparım. Bugün ben fırın tepsimin üzerinde pişirdim. Siz de eğer evde tava yoksa bu şekilde tepsinin üzerinde pişirebilirsiniz. Hemen şimdi tarifime geçiyorum. bir kilo soğanı ince ince doğradım ve hemen kavurmak için tavanın içerisine alıyorum. Çeyrek çay bardağı zeytinyağını tavanın içerisine aldım. Doğradığım soğanları tavanın içerisine ekliyorum ve güzelce bir kavuruyorum. Biraz kavurduktan sonra şöyle bir tatlı kaşığı domates salçası ekliyorum. Biber salçası varsa isterseniz biber salçası da ekleyebilirsiniz. Daha sonra baharatları ekliyorum. Kimyon, pul biber, karabiber ve bir çay kaşığı da tuz kullandım. Güzelce kavurduktan sonra soğanı bu şekilde hazırlayıp soğuması için kenara alıyorum. Bu arada hamuru hazırlamaya geçiyorum. Hamuru için bir buçuk çay kaşığı tuz, bir su bardağı da su ekliyorum yoğurma kabının içerisine. Tuzun erimesi için böyle bir karıştırdıktan sonra hemen unu ekliyorum. üç su bardağı unu ekleyip spatulam ile güzelce bir toparlıyorum. Malzeme listesini ayrıntılı bir şekilde videonun altındaki açıklama kısmına ekliyorum. İsterseniz oradan yardım alabilirsiniz. Hamuru güzelce toparladıktan sonra pürüzsüz bir kıvama gelene kadar yoğuruyorum. Hamuru ne kadar güzel yoğurursak o kadar güzel açılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pürüzsüz bir hale gelene kadar yoğurdum. Hemen tezgahımın üzerine alıp spatula ile kesip bezeleri ayarlıyorum. Gözlemeleri küçük küçük yapacağım için bezeleri küçük ayarlıyorum. İsterseniz siz büyük olarak da hazırlayabilirsiniz. Bezelerin tamamını hazırladıktan sonra uygun bir kabın içerisine alıp üzerini kapatıyorum. Hemen ilk bezemin altına ve üstüne un ekledikten sonra servis tabağı büyüklüğünde açıyorum. Azar azar un ekleyerek oklavam ile açtıktan sonra hemen malzemeyi içine alıp yarım ay şeklinde kapatacağım.
İnce bir şekilde açarsak daha güzel olur arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar ince açmaya özen gösterelim. iki yemek kaşığı iç malzemeden ekledim. Şöyle yarım ay şeklinde hazırlıyorum. Bu iç malzeme gerçekten çok lezzetli oluyor. Sanki içinde kıyma varmış gibi lezzetli oldu arkadaşlar. Sizlerin de aynen bu şekilde hazırlamanızı tavsiye ederim. Hepsini hazırladıktan sonra bir bezin üzerine alıyorum. Daha sonra pişirmeye geçiyorum. Bu şekilde daha pratik oluyor. Eğer yanınızda bir yardımcı var, siz açıp bir kişi pişiriyorsa bir taraftan açıp bir taraftan pişirebilirsiniz. Ben yalnız olduğum için hepsini açtım. Daha sonra pişirmeye geçtim. Tepsiyi bu şekilde ocağın üzerine yerleştiriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ocak demirlerinin üzerine koyuyorum. Koyduktan sonra ocağın altını biraz kısıyorum. Gözlemeleri tepsinin üzerinde bu şekilde çevirerek pişiriyorum. Kameranın açısını kapatmamak için ben biraz pişirmekte zorlandım arkadaşlar. Siz pişirirken ateş yönüne doğru gözlemelerin pişmeyen tarafını çevirerek güzel bir şekilde pişirebilirsiniz. Gerçekten çok pratik oluyor bu şekilde. Daha önce tepsinin üzerinde paylaştığım videolarım var. Böreklik yufka hazırlamıştım, kuru yufka hazırlamıştım. Bu soru bana çok soruldu. E, tepsiyi nasıl yerleştiriyorsunuz? Pişirirken tepsi zarar görüyor mu? E, tepsi kesinlikle zarar görmüyor. Aslında ben kullanmadığım bir tepsinin üzerinde pişirdim. Kullandığım tepside de pişirdim. Kesinlikle zarar görmedi. E, zaten e, elektrikli sacların da üzeri bu şekilde emaye arkadaşlar. E, onu kullananlar da bilir zaten. Yani kesinlikle bir zarar görmüyor. Ocağın altını biraz kısıyoruz. Tepsi ince olduğu için çok çabuk pişiyor. Hızlı hızlı çevirmemiz gerekiyor yanmaması için. Benim tepsim zarar görmedi. Bir de cam ocakta nasıl olur, patlama olur mu, olmaz mı? Ya işte ocak patlayabilir diye yorum yapan arkadaşlar vardı, soran arkadaşlar vardı. Kaç defa denedim ben bunu. Yufka ekmek yaptım, yaş yufka yaptım, gözleme yaptım. Birçok tarifim var. Hiçbir şey olmadı ocağıma da gördüğünüz gibi. Çünkü ocakla tepsinin arasında dört parmak yükseklik var. Bu yüzden ocakta, tepside zarar görmüyor. Eğer tava yoksa pişirecek bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi gözlemeler çok güzel pişiyor. Ee, çevirerek ateş yönüne doğru pişmeyen tarafını e, değiştirerek pişirebilirsiniz. Ben ikişerli olarak pişirdim. İsterseniz tek olarak da pişirebilirsiniz. Gerçekten çok güzel pişti. Yumuşacık bir gözleme oldu.
Dikdörtgen bir tepside pişirdiğim için ocağın iki gözünü açtım. Eğer sizde yuvarlak bir tepsi varsa dört gözünü açarak yaş yufkada yapabilirsiniz. Sayfamda da yaş yufka videom var. Tepsinin üzerinde pişirmiştim. Oradan bakarak yardım alabilirsiniz. E, tepsi yöntemiyle yapmanın bence en güzel yanı bu arkadaşlar. Çünkü yaş yufkalar dışarıda çok pahalı. Siz de bu yöntemle evinizde kendiniz deneyebilirsiniz. Çok kolay ve pratik oluyor. Gözlemelerin üzerine de bu şekilde e, tereyağı ile yağladıktan sonra kenara alıyorum. Bu sayede daha bir yumuşak oluyor. Gözlemelerin tamamını bu şekilde pişirdim arkadaşlar. İsterseniz gözlemelerin son haline bir bakalım. Gerçekten gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Yumuşacık bir gözleme oldu. Buraya kadar videomu izleyip beğendiyseniz kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Tariflerimden hemen haberdar olmak isterseniz de bildirim zilini açabilirsiniz. Deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Burada videomun sonuna geldim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.